Karaman'da gece saatlerinde başlayıp aralıklarla devam eden kar yağışı hayatı olumsuz etkiliyor. O görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com Karaman haber sitesinde. Karaman ve çevresinde yoğun şekilde devam eden kar yağışı nedeniyle bağlantı yollarında son durum, kapanan yollar hakkında bilgiler haberimizde. Karaman-Konya Karayolu yoğun kar yağışı ve tipi nedeniyle ulaşıma kapandı. Ayrıca Karaman-Mut Devlet Yolu Sertavul mevkiinde kar yağışı ve yoğun tipi nedeniyle 11 Mart 2022 tarih ve saat 7:40 itibariyle tüm araçların geçişine her iki yönden kapatılmıştır. Edinilen bilgiye göre, Karaman'ın Kâzımkarabekir ilçesinde sonra kar yağışı ve fırtınanın etkili olması nedeniyle Karaman-Konya Karayolu ulaşıma kapatıldı. Karaman'dan Konya istikametine gidecek olan araçların geçişine izin verilmediği bilgisine ulaşıldı. Karayolları ve belediye ekipleri, yolları trafiğe açabilmek için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.